Bu akşam e, Can T V'nin ve Koçgiri Kültür Derneği'nin birlikte düzenlediği Katliamın yüzüncü yılında Koçgiri Gerçeği başlıklı bir söyleşi için buluşuyoruz. Öncelikle bu olanakları sağladığı için Can T V'ye çalışanlarına çok teşekkür etmek istiyorum.
Koçgiri meselesi üzerinden e, bir saha çalışması yaptık. Kendim de Kangallıyım zaten. E, o bölgeleri gezmeden önce e, ufak bir mevcutta literatür taraması yaptık. Orada kafamızda az çok o anda oluşturulmuş ezberlerle birlikte sahaya gittik. Sahaya gittiğimizde gider gitmez zaten bir e, sahadaki e, gerçeklikle e, kitaplara geçmiş halinin bir temize çekme operasyonu olduğunu gördük. Bu anlaşılabilir. E, neticesinde e, her yazın faaliyeti de kısmen içerisinde bir ideoloji barındırdığı için anlaşılabilir. E, ama bizim e, saha, e, büyük ihtimalle bütün o şeyde böyledir, bütün konularda böyledir. E, mevcut literatürün e, sahada o iş, o olayın, hadisenin e, yansıdığının aynı biçimde yansıtmak belki mümkün olamamıştır. E, burada şöyle bir sonra biz onları da taradık. E, o alanı da gezdikten sonra biz de bir anlatı kurmaya niyetlendik. E, orada bir kendimize bir soru sorduk. Daha doğrusu kendime bir soru sordum. Bu anlatılan kimin hikayesi? Yani Marx'ın da işte Kapitalizmin ilk şeyinde bir e, hani bu anlatılan senin hikayendir dendiğinde bu Koçgiri'de anlatılan kimin hikayesi? E, belki de bu e, farklı anlatıların kaynağı da aslında buydu. Yani hem e, bir aşiret, hem bir coğrafya, hem de bir katliamdan bahsediyoruz. E, hepsinin e, mekanizmaları farklı işliyor, insan kaynakları farklı ve dolayısıyla farklı anlatılar çıkıyor. E, bir coğrafya olarak e, resmi e, yazına geçiyor. Yani herhangi bir e, e, haberleşme sürecinde bölgeden Koçgiri diye bahsediliyor. Bir aşiret olarak da oradaki işte yüz yüz elli civarındaki köy e, de yaşayan topluluğa Koçgiri deniyor. Ve bir de bir katliam var. Bu katliamda tabii işte resmi e, yazında da işte Ümraniye hadisesi, Koçgiri hadisesi, Koçgiri kırımı e, gibi şeylerle ve Koçgiri isyanı e, gibi kavramlarla açıklanıyor. E, ama e, oradaki insanlar da işte hadise yılları diyor meseleye. Kürt hadisesi diyor, Kürt kırımı diyor, hadise-i kırmanç diyor ya da en çok salı hadise, yani hadise yılları üzerine vurgu yapıyor.
Bir bilgi kaynağı olarak e, kültürün kendi iç e, ürünlerinin ve üretimlerinin benim kişisel olarak hem Dersim hem bin dokuz yüz on beş hem de Koçgiri meselesine ilişkin e, en önemli kaynaklarımdan. E, bunun birinci sırasında da şarkılar geliyor. Babaannemin ve o kuşağın kadınlarının anlattığı ve bazı adamların anlattığı öyküler dışında şarkılar geliyor. Bu şarkılardan bir tanesi e, işte Dılo Yaman e, adıyla genellikle biliniyor. Birçok kişi e, söyledi. Bizim Cihan Çelik söyledi filan. E, bu çok da e, güzeldir ama ben sadece burada bir yerde, bir yerin üzerinde duracağım. E, birincisi hani işte Dılo Yaman, Keko Yaman, Çiyangırt Berfu Duman, Merabışın Şah-ı Merdan, Dılo Yaman, Keko Yaman, Şah-ı Merdan gelmedi. Bu ayrı ama bunun içinde e, hemen şurayı bulayım. İhtiyarladım. Bulamıyorum.
Ee,
Yani e, hemen şey yapayım.
bulursunuz hocam.
Heh, e, bu kedi teze kuştun, gırtın zeredi seri. E, yeni gelinleri öldürdüler ve alınlarındaki altınları aldılar. Yani şarkının içerisinde bu geçiyor.
Evet.
Yani gençlerimizi öldürdüler, e, çukurlara attılar. Ölülerimizi öldürdüler, eve kilit vurdular diyor. Bu ölüyle evin kapatma. Şimdi birçok şarkıda, buraya tekrar geleceğim ama birçok şarkıda e, yer alır. Örneğin mağaralar dumanla doldurularak içindeki insanların öldürülmesine çalışılır. Çünkü kimyasal e, imkanlar azdır anlaşılan henüz o dönemde. Teslim olmuş ya da yakalanmış ya da aslında çatışmacı olmayan bir takım kişilerin başları kesilir. Baş kesmenin en çok uygulandığı e, olaylardan biri olduğu diğer araştırmalar ortaya çıkabilir. Koçgiri şarkıları bunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Ama burası önemli. Bu kedi teze kuştun gırtın zeredi seri. E, Namık Hocam'ın da söylediği o mülke el koyma, o malların satış vesaire süreci esasen e, bu türden temizliklerin nasıl diyelim icracı güçlerine daima verilen bir e, hem ödül hem de aynı zamanda bunu yapmaya sevk eden bir motivasyondur mülk meselesi. bin dokuz yüz on beş böyledir.
Evet.
bin dokuz yüz on beşte el konulmuş, e, ve el konulma vaadi verilmiş Ermeni mülkleri yapımı kolaylaştırmıştır. El konulmuşları da inkarı tahkim eder. Hala bugün bile tahkim eder. Aynı şey Koçgiri için de e, geçerlidir. Dolayısıyla elbette arşivlerden ve diğer belgelerden çok şey çıkar ama hafızayı küçümsememek lazım. Koçgiri hafızasının tahrip edilmiş olmasına rağmen hala şarkıların içerisinde birçok şey yaşıyor. Hala sahaya çıkıp gezen dolaşan arkadaşlarımız birçok şey öğrenebiliyorlar ve bu tip bilgilerin, e, bu tip dokümanların, bu tip e, bilgi, belge ve işte eski e, kültür, sanat her neyse ürünlerinin diğer tarihi, hukuki, siyasi belgelerle beraber değerlendirilmesi benim kanaatime göre e, çok önemli bir bilgi e, değişimi ve bilgi niteliğinin yükselmesine yol açacaktır.